Deniz Kızının İmkansız Aşk Hikayesi. Uzun yıllar evvel dünyada çok çeşitli canlılar yaşarmış. Tek boynuzlu atlar, kartal gibi kanatlı aslanlar, deniz kızları ve daha niceleri. O dönemlerde mavi suların karayla buluştuğu, dalgaların köpürüp kayalıkları dövdüğü yerlerde bir grup deniz kızı yaşarmış. Bunlar üstü güzel mi güzel kız, altı ise balık olan güzel huylu canlılarmış. Bir gün bu gruptan en genç olanları meraklı bir şekilde etrafını araştırırken grubundan çok fazla uzaklaştığını fark etmemiş. Biraz da rüzgar ve akıntının etkisiyle kendisini bambaşka bir yerde buluvermiş. Genç deniz kızı uzun bir süre yolunu bulmaya çalışmış ama başarılı olamamış. Hava kararmaya başlayınca kendisine geceyi geçirmek için bir yer aramaya başlamış. Yüksek kayaların arasında küçük bir kumsal bulmuş. En azından gece akıntıda sürüklenmem diyerek kendisini yavaş yavaş kumsala doğru çıkarmış. Kıyıya vuran dalgaların kuyruğunu ıslatacağı kadar denize yakın ama kendisini alıp götüremeyeceği kadar da uzak bir noktaya kendisini bırakmış. Saatlerce yüzmüş olmanın etkisiyle hemencecik uykuya dalmış. Kumlar o kadar yumuşak ve rahatmış ki çok güzel bir uyku çekmiş. Hatta rüyalar bile görmüş. Ama o rüyalardan korkunç bir şekilde uyanmış. Uyandırılmış desek daha doğru bile olur. Ne olduğunu anlayamadan gözlerini açmaya çalışan genç ve güzel deniz kızı, yanında kocaman bir tekne, teknenin hemen dibinde de kafasına su döküp duran bir genç görmüş. Hemen bağırmış. "Ne yapıyorsun sen? Neden bana su fırlatıyorsun?" demiş. Karşısında genç bir denizci duruyormuş. Kahverengi dağınık saçları kıyafetlerine uyarak rüzgarda savrulan genç ve yakışıklı bir denizci. İlk kez bir deniz kızı gören yakışıklı denizci hemen kendisini açıklamış. Ben geldiğimde hareketsiz bir şekilde yatıyordun. Ben de seni kıyıya vurmuş sandım. Balıklar su olmadan yaşayamazlar. Ben de o yüzden üstüne su döktüm, demiş. Deniz kızı bu açıklamaya pek güvenmemiş. Genç denizciyi şöyle bir süzmüş, incelemiş. Denizcinin ne elinde bir ağ varmış ne de belinde bir bıçak. Elinde sadece bir kova su olan denizcinin kötü niyetli olmadığına ikna olmuş. Kulaklarında "İnsanlarla iletişim kurma, onlara güven olmaz, onlar tüm canlılara zarar veriyor" sesleri yankılanmış. Bunlar tüm genç deniz kızlarına sıklıkla verilen öğütlermiş. Yıllarca insanlardan uzak durması öğütlenen genç deniz kızı karşısındaki yakışıklı denizciye yine de güvenmiş. Dün gece kaybolduğunu, yolunu nasıl bulacağını bilemediğini anlatmış. Denizci de ona yardım teklif etmiş. "İstersen kıyıları teknemle dolaşalım, evini bulmana yardım ederim" demiş. Fakat deniz kızı bu teklifi reddetmiş. "Kendi ellerimle bir denizcinin teknesine binmek mi? Olmaz. Yine de insanlara bu kadar güvenmemek lazım" demiş.
Denizci bu sözleri duyunca kırılsa da deniz kızını anlayışla karşılayıp ona müsaade etmiş. Ama kalbini güzel deniz kızına kaptıran yakışıklı denizci dayanamayıp deniz kızını teknesiyle takip etmeye başlamış. Yorulursa tekneme alırım. Bir sorun olursa yardım ederim diye düşünüyormuş. Saatlerce süren yüzme ve arayışın ardından deniz kızı evi olan kayalıkları ve çok sevdiği arkadaşlarını bulmuş. Büyük bir sevinçle arkadaşlarıyla sarılmış, kucaklaşmış. Ama aklı hala yakışıklı denizcideymiş. Denizci ise tüm bu olanları teknesinden izliyor, hem mutluluk hem de üzüntüyle doluyormuş. Deniz kızını bir kez daha olsun görebilmek için oraya demir atmış. Günlerce açık denizde tek başına beklemiş. Ama beklediğine de değmiş. Bir gün deniz kızının kendisine seslendiğini duymuş. Hemen denize bakmış. Sonra saatlerce sohbet etmişler. Hava kararmaya yakın, artık dönmem lazım demiş deniz kızı. Sen de sürekli burada bekleme. Üç gün doğumu sonra gel, tekrar buluşalım demiş. Denizci mutlu bir şekilde demir almış. Şehre gitmiş, saçlarını kestirmiş, yeni kıyafetler diktirmiş. Tam üç gün doğumu sonra aynı yere tekrar gelmiş. Deniz kızı ile çok güzel bir gün daha geçirmişler. Bir üç gün sonra tekrar buluşmuşlar. Bir üç gün sonra yine. Bu şekilde haftalar, aylar geçmiş. Artık mevsim kışa yaklaşıyor, hava sert, deniz çetin hale geliyormuş. Denizci bu kaçamak buluşmalara her seferinde daha zor geliyor, deniz kızından daha zor ayrılıyormuş. Deniz kızı da aynı duygular içindeymiş. Denizcinin geldiği günü iple çekiyor, buluştuklarında ise hava kararmasın diye dualar ediyormuş. Bir gün deniz kızını çok şaşırtan bir olay gerçekleşmiş. Denizci buluştuklarında deniz kızına artık hayatıma seninle devam etmek istiyorum. Benimle gel, benimle evlen demiş. Deniz kızı gözyaşlarına boğulmuş. Hem mutluluk hem hüzün. Böyle bir şey mümkün değil demiş yakışıklı denizciye. Sen bir insansın, bense bir deniz kızı. Ben karaya çıkamam, sen suya inemezsin. Hem insanlarla bu kadar yakınlaşmak doğru değil. Bir daha buraya gelme demiş. Deniz kızı bunları söylemiş ama içi kan ağlıyormuş. Denizci de deniz kızı da o geceyi gözyaşları içinde geçirmişler. O gece ikisi de dolunayın altında kavuşabilmenin arzusu ve imkansızlığının karşısında tek bir saniye bile uyuyamamışlar. Deniz kızı içinden kavuşabilmeyi diliyor ama çaresizlikten ağlamaktan başka bir şey yapamıyormuş. Denizci teknesinden dolunaya bakıp "Ey geceyi gündüz gibi aydınlatan dolunay, neden benim bu karanlık kaderimi de aydınlatmıyorsun? Sevdiğim kızla kavuşamadığımı görüyorsun. Bana yardım et, bir çıkar yol göster" demiş. Gözyaşları tüm tekneyi dolduran denizci dolunayın adeta cevap vermek istercesine parladığını hissetmiş. Sanki dolunayın ışığı, enerjisi vücudunu sarıyor, vücudunu sıcaklık kaplıyormuş. Özellikle de bacaklarını. Denizcinin bu içten yakarması karşılık bulmuş. Denizci gözlerine inanamamış. Bacaklarında bir bir pullar çıkıyor, eskiden yürüdüğü ayakları bir yüzgece dönüşüyormuş. O gece yavaş yavaş değişen denizci aynı deniz kızları gibi altı balık üstü insan bir canlıya dönüşmüş. Hemen kendisini suya atmış. İlk başta yüzmekte çok zorlansa da kısa sürede alışmış ve var gücüyle kıyıdaki kayalıklara doğru yüzmüş.
Oraya vardığında gün aydınlanmış. Deniz kızları çoktan suyun üstünde oynamaya başlamışlar bile. O sırada sevdiği kızı görmüş denizci. Var gücüyle yanına yüzmüş. Genç ve güzel deniz kızı gördüklerine inanamamış. Sevdiği adamın da artık bir kuyruğu var. Tıpkı onlar gibi. Bu duruma hem çok sevinen hem de çok şaşıran deniz kızı hemen denizciye sarılmış. Denizci güzel deniz kızına ve arkadaşlarına dün gece olanları anlatmış. Bu hikayeyi duyan gruptaki herkes denizcinin aşk dolu ve tertemiz bir kalbi olduğunu anlayıp onu aralarına kabul etmişler. Kısa süre içinde grup denizciyi, denizci de gruptakileri çok sevmiş. Böylece iki aşık etrafında sevdikleriyle birlikte ömürlerinin sonuna kadar mutlu bir şekilde yaşamışlar. Buraya kadar gelip hikayeyi beğendiysen beğen butonuna basarak bana destek olabilir, büyüleyici masal ve hikayelerin devamı için abone olabilirsin. Teşekkür ederim.